Devrim Show başlıyor.
Merhaba canlarım. Bugün sizler için o kadar güzel bir masal seçtim ki bu masala bayılacaksınız. Adeta bu masalla bulutların üzerinde böyle salıncakta sallanır gibi sallanacaksınız. Masalımızın adı Uyku Cücesi Masalı. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kuzular meler iken, horozlar öter iken, masal ülkesinde uykuların en derin yerinde bir uykucu cüce varmış. Uykular ülkesindeki evinde sabah akşam uyuklarmış. Dünya üzerindeki çocuklardan biri uyumak istemediğinde uyku cücesinin kulakları çın çın çınlar, gözleri fal taşı gibi açılırmış. Yerinden fırlayıp o çocuğun bulunduğu eve gidermiş. Çocuğun odasına girdiğinde elindeki değneği çocuğun gözlerine doğru uzatır, kirpiklerine tık tık diye vururmuş. Böylece uyumayan çocuk mışıl mışıl uyurmuş. Günlerden bir gün Barış adında bir çocuk televizyonun karşısında biraz fazla kalmış. Böyle olunca da uyku saati kaçmış. Bu sırada uykular ülkesindeki uyumakta olan uyku cücesinin kulakları çınlamaya, gözleri fal taşı gibi açılmaya başlamış. Hoplamış, zıplamış, bir anda Barış'ın odasına gelmiş. Ellerindeki uyku değneğini çocuğun gözlerine doğru uzatıp kirpiklerine tık tık diye vurmuş. Barış ise gözlerini daha çok açıp uyku cücesine bakmış. Uyku cücesi elindeki değneği tekrar ona doğru uzatmış. Ama Barış değneği eliyle şöyle bir tutmuş ve gülmeye başlamış. Uyku cücesinin başına daha önce hiç böyle bir şey gelmemiş. O yüzden şaşırmış, afallamış. Değneğini Barış'ın elinden almak için çekmiş ama Barış bırakmıyormuş. Barış kıkır kıkır gülmeye başlamış. O kadar çok gülüyormuş ki uyku cücesi telaşlanmış. Çünkü Barış'ın annesi odanın kapısını hemen açmış ve içeri odaya girmiş. Uyku cücesi kendini derhal yatağın altına atıp ve saklanmış. Eğer günün birinde çocukların dışında biri uyku cücesini görürse bir daha uykular ülkesinden çıkamazmış. Annesi Barış'ı yanaklarından öpmüş ve uyuması için ona bir masal anlatmış.
Bu arada bizim uyku cücesi annenin anlattığı masaldan çok etkilenip yatağın altında uyuyup kalmış. Bir saat kadar sonra Barış yatağından aşağı inmiş, uyku cücesinin kulağının dibine yaklaşıp "Bö" diye bağırmış. Uyku cücesi aniden uyanınca kafasını yatağa çarpmış ve sonunda annesi duymasın diye Barış'ın ağzını kapatmış. Barış ağzı kapalı olduğu halde gülmeye devam ediyormuş. O kadar çok gülüyormuş ki uyku cücesi Barış'ın annesi odaya tekrar gelir diye telaşa kapılmış. Hayatında ilk defa bir çocuğu uyutmayı başaramıyormuş. Barış'ın karşısına çıkıp eliyle sus işareti yapmış. Barış susmuş. Ondan sonra takla atmaya başlamış. Barış merakla onu izliyormuş. Uyku cücesi birdenbire Barış'ın yanına hoplayıp göz kapaklarını elleriyle çekiştirmeye başlamış. Barış gözlerini açmaya çalışıyor, uyku cücesi kapatmaya çalışıyormuş. Birkaç dakika sonra uyku cücesi Barış'ın göz kapaklarını bırakmış. "Sen neden uyumuyorsun çocuk?" diye sormuş ona. Çocuk biraz da ağlamaklı gözlerle ona bakmış. "Sen kimsin?" demiş. Uyku cücesi, ben uyku cücesiyim. Uyumayan çocuklara masal anlatır, değneğimle göz kapaklarında dolaşır, onları uyuturum demiş. Barış tekrar kıkır kıkır gülmeye başlamış. İyi ama ben bütün gün uyudum zaten. O yüzden uyuyamıyorum demiş. Sahiden de Barış o gün okuldan geldikten sonra biraz yatmış ama altı saattir uyuyormuş zaten. Uyku saati biraz karıştığı için şimdi uyuyamıyorum işte demiş. Uyku cücesi ona uyku saatine ne kadar dikkat etmenin önemli olduğunu anlatmış bütün gece. Çocukların günde en az on iki saat uyumaları gerektiğini, uyku düzeni bozulduğunda bütün işlerinin karışacağını söylemiş. Barış ile birlikte gün ışıyana kadar konuşmuşlar. En sonunda Barış sabaha karşı uyuyakalmış. O gece Barış'tan başka hiçbir çocuk uykusuz kalmamış. Uyku cücesini bu yüzden çağıran kimse olmamış. Uyku cücesi ise hayatında ilk defa karşılaştığı bu olay sayesinde o gece yeni bir şey öğrenmiş. Uyku cücesi şimdi nerede miymiş arkadaşlar? Tabii ki uykular ülkesinde. Aranızdan biri uykusuz kalırsa bir gece yanınıza gelecek, küçük değneğini gözlerinizde gezdirerek size masal anlatacakmış. Şşt! Uyku cücesi şu an uyuyor, sessiz olun çocuklar.
Hadi size iyi geceler, tatlı rüyalar. Başka masallarda buluşmak üzere. Hoşça kalın çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.